Leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Merhaba arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugünkü programlama dersimizi switch case deyimini anlatmakla geçireceğiz. Switch case deyimini anlatacağız. Bir tane de veya bir iki tane de duruma göre uygulama yapıp bugünkü konumuzu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle switch case ile ilgili bir ön bilgi verelim. Switch case biliyorsunuz Visual C Sharp'ta durumlara göre komutları çalıştırmak için kullandığımız bir komut arkadaşlar. Daha önce gördüğünüz, hatırladığınızı düşündüğüm if komutunun çoklu hali olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Switch case komutunu kullanırken switch komutuyla bir değişkeni kontrol ederiz. Değişkenin uyduğu altta birçok durumdan oluşan case yapıları vardır. İşte case 1, case 2, case 3, case 4 istediğiniz kadar durum koyabilirsiniz. Bu durumlardan hangisine uyuyorsa değişkenimiz oradaki komutları çalıştırmaya yarıyor. If'in çoklu hali olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki if'te biliyorsunuz koşulumuz true ya da false olduğu zaman iki tane durum çalıştırılabiliyorken burada switch case komutunu kullanarak istediğimiz kadar case ekleyebilirsiniz. Case'lerden hiçbirine uymadığı zaman da default dediğimiz case'lerden hiçbirine uymadığı zaman çalıştırabileceğimiz komutları yazacağımız bölümde yer almaktadır. Şimdi switch case'in formatı şu şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz. Switch değişkenimiz, case sabit bir yapılacak işlemler, break komutu arkadaşlar. Break komutu burada önemli. Break komutunu koymadığımız zaman case sabit 1'deki komutları yapar. Case sabit 2'yi kontrol eder. Case sabit 3'ü kontrol eder. Dolayısıyla onlardan uyanlar da yakalarsa, bulursa oradaki komutları da çalıştırır. Bu bizim çoğu zaman isteyeceğimiz bir durum değil. Dolayısıyla case sabit 1'e uyduğu zaman oradaki komutları çalıştırıp bitirmesini biz genelde isteriz. O yüzden yapılacak işlemlerden hemen sonra mutlaka ve mutlaka break komutunu koyuyoruz. Diğer şartlara bakmasını istemiyorsak ki genelde switch case'in kullanımında diğer şartlara bakılması pek istenmez. Burada işte case sabit 2, case sabit 3 diye 3 tane durum konulmuş. İstediğimiz kadar durum koyabiliyoruz. Bu durumlardan hiçbirine uymadığı zaman burada default'la yapılacak işlemleri belirtiriz. Case'lerden hiçbirine uymadığı zaman default'la yapılacak işlemler belirtilir ve switch'ten çıkılır arkadaşlar. Tekrar edelim. Switch'te ifade kısmında istediğimiz bir değişkeni yazıyoruz. Değişkenimizin neye eşit olacağı veya neyle karşılaştırılacağını case'lerde yazıyoruz. Case'lerden sonra işletilecek komutlar ve break komutunu unutmuyoruz. Daha sonra default'la hiçbir case'e uymaması durumunda neler yapılacağını yaptırıyoruz. Break'le çıkıyoruz arkadaşlar. Kısaca basitçe anlattığımız zaman bu şekilde. Şurada case ifadelerinden sonra iki nokta üst üste koyuyoruz. Zaten Visual C Sharp'ta her komuttan sonra noktalı virgül biliyorsunuz elzem, mutlaka koymanız gerekiyor. Ve switch ifademizden sonra süslü parantezi açmayı kapatmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi basit bir temel uygulamayla başlayalım arkadaşlar. Şuradan Visual C Sharp'ımızı açalım. Geçen dersimizde farklı bir dil versiyonuyla kullanmıştık. Şimdi onu hallettim inşallah. En azından İngilizce olanına çevirdik. Daha rahat kullanabileceğiz. Şöyle bir uygulama yapalım arkadaşlar. İki sayıya kullanıcı iki sayı girsin. 4 veya 5 işlemi biz otomatikman artı, eksi, çarpı, bölüyü seçerek istediğimiz işlemi bu sayılara uygulatalım. Bir tane butonumuz olsun. Butona tıkladığımızda da Sonucu bize ekranda gösteren bir program yapalım. Şöyle diyebiliriz. 5 işlem menülü, 4 işlem menülü bir basit hesap makinesi olarak düşünebiliriz. Switch case'i kullanacağız arkadaşlar. Başlayalım. Buradan yeni projemizi seçiyoruz. Visual C Sharp Windows, Windows Form uygulaması. OK diyoruz. Tasarım ekranımız gelecek. Tasarım ekranına 2 tane, 3 tane text box, bir tane buton, bir tane label koyarak bu programı halledebiliriz arkadaşlar. Tasarım ekranımızı biraz büyütelim. Şu şekilde. Toolbox'ımızı buraya pinleyelim, sabitleyelim arkadaşlar. Burada dursun. Evet. Şimdi karşımıza araçlarımız geldi. Sayıları yazacağım. İki tane text box koyuyorum. Sayı 1, sayı 2 için. İşlemleri seçeceğim arkadaşlar. Şuraya üçüncü bir text box koyuyorum. Evet, bu şekilde. İşlemleri yaptıracağım butonumuzu koyuyorum. Bir de sonucu yazdıracağımız label'ımızı ekrana uygun yere yerleştirelim arkadaşlar. Ekran tasarımımız bu şekilde. Sayı 1, sayı 2, işlem, işlemi yaptıracak buton, sonucu yazdıracak label arkadaşlar. Butona çift tıklayarak kodlarımızı yazmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle iki tane tam sayı tanımlayalım. Sayı 1, sayı 2. Bir de menüden alacağımız artı, eksi, çarpı, bölü, mod gibi işlemleri alacağımız menümüz olsun. Onu da string olarak tanımlayalım. Şöyle string menü diyelim ona da. Menü ismini verelim. Şimdi say 1 değerini text box'tan aldıracağım. Say 2 değerini text box'tan aldıracağım. Text box 1'den say 1'i, text box 2'den say 2'yi aldıracağım. Text box 3'ten de menüyü aldıracağım arkadaşlar. O şekilde programımızı yazalım. Say 1 eşittir. Tabii ki convert yapıyoruz. To To int 16. Çünkü matematiksel işlem yapacağız. String olan ifadeyi mutlaka tam sayıya çevirmemiz lazım. Text box 1'deki değer biliyorsunuz string ifade. Evet. Say 1'i aldırdım arkadaşlar. Say 2'yi aldırıyorum. To int 16. Bu sefer text box 2'deki değeri aldıracağım. Aldıralım. Evet. Kullanıcının girdiği sayıları aldım arkadaşlar. Say 1 ve say 2'yi aldık. Sıkıntı yok. Şimdi menüyü aldıracağım. Yani kullanıcı artıyı mı seçti, eksiği mi seçti, çarpı, bölü, mod hangi işlemi seçti onu aldıracağım. Burada dikkat etmeniz gereken konu textbox 3'teki değer string. Biz de string değer kullanacağımız için direkt atayabiliyorsunuz. Herhangi bir çevirme olmadan arkadaşlar. Bu şekilde text box'lardan değerleri aldıktan sonra gelelim switch case ifademizi yazmaya. Biz biliyorsunuz burada text box 3'e girilen değere göre iki sayı çarpılacak mı, bölünecek mi, çarpılacak mı, çıkarılacak mı? Öyle yapacağız. Ona göre işlem yapacağız. O yüzden switch ifadesinde menüyü değerlendiriyoruz arkadaşlar. Menü. Bunu yazdıktan sonra süslü parantezimizi unutmuyorsunuz. Ve case'lerimiz geliyor arkadaşlar. Case'ler kolay. Case. Çift tırnak içinde artı işlemi örneğin. İki nokta üst üste. Şimdi artık burada toplama işlemini yaptırıp ekrana yazdıracağız. Label 1 text eşittir diyorum. Tabii ki matematiksel işlemi string'e çevirmem lazım. Int tam sayıları string'e çevirmem lazım arkadaşlar label'a yazmak için. O yüzden convert to string'i seçiyorum. Say 1 artı say 2. Evet, parantezi kapatalım. Break komutumuzu koyalım. Evet, bu kadar arkadaşlar. Toplama işlemimizi yaptık. Şimdi aynı şeyleri çıkarma, çarpma, bölme, hatta mod işlemini de koyayım. Bunlar için de yapıyoruz. Yazalım. Case eksi Eksi iki nokta üst üste label 1 text. Aynı şeyleri yazacağım. İşlem farklı olacak. Convert to string. Evet, çok güzel string yazdım. Düzeltelim onu. Say 1 eksi arkadaşlar say 2. Evet. Bu da bitti. Break yazıyoruz. Başka durumları kontrol etmesin diye. Case bölü label 1 text eşittir convert to string. Evet, T harflerine basamıyorum arkadaşlar. Neyse bugün. Say 1 bölü say 2. Bölme işlemimiz de tamam. Break. Ve son hatta son iki işlem diyelim. Çarpma. Bir de kalanı buldurma mod işlemimiz vardı. Onu da yapalım istiyorum ben. Eşittir convert to string say 1 çarpı say 2 break ve son işlemimiz mod işlemi, kalanını buldurma işlemimiz, yüzde işaretini kullanıyoruz biliyorsunuz. Label 1 text eşittir convert to string say 1 yüzde say 2 break. Evet. Şimdi daha default ifadesini eklemedim arkadaşlar. Default ifadesini eklemeden bir programımızı çalıştıralım. Doğru yapıyor mu? Yanlış mı? Sıkıntılı bir durum var mı? Sonra default ifadesini de ekleyeceğim şimdi. Bir çalıştıralım.
Evet. Mesela 5, 3 çarpı işlemi yapsın. 15. 5, 3 çıkarma işlemi yapsın. 5, 3 bölme işlemi yaptırmayalım. Tam olarak bölünmüyor. Kalan işlemi yaptıralım. Kalan da 2 çıktı. Bir de şurayı 6 yapalım. Bölü yapalım arkadaşlar. Evet, 2 çıktı. Tüm işlemlerimizi yapıyor. Basit bir hesap makinesi yapmış olduk. Şöyle yapalım. Biraz tasarımımızı güzelleştirelim. Da şöyle şuraya da sonuç. Butonumuzu da şuraya alalım. Yukarıya da şuraya label 2'mizi koyalım. Hesap makinesi diye yazdırabilirsiniz arkadaşlar oraya. Label 2 text eşittir hesap makinesi sürüm 1.0. Bir daha çalıştıralım. Evet. Bu şekilde. Yalnız mesela 2, 2 girelim. Ben buraya NevATML girdim. Bakın herhangi bir uyarı bize herhangi bir böyle bir işlem yoktur, böyle bir şey yoktur diye bir uyarı vermedi. Bunu da işte default'la yapacağız arkadaşlar. Kapatalım ve programımıza dönelim tekrar. Şuraya bir default ifadesi ekleyelim. Küçük harflerle default label 1 text eşittir. Böyle bir işlem yoktur diye belirtelim kullanıcıya. Ve bir ekle de yine küçük harflerle programımızdan çıkalım arkadaşlar. Tekrar test ediyorum, çalıştırıyorum programı.
Hesap makinesi ne yapalım? 10 5 yapalım. Yine çarpı 50 eksi 5 çıkacak. Bölü 2 çıkacak. İşte yüzde işlemi 0 çıkacak. Kalan yok 10'un 5'e bölümünden. Bir de rastgele deneme yazıyorum ben buraya. Şimdi bizi uyarması lazım. Böyle bir işlem yoktur diye arkadaşlar. Evet. Switch ifadesinin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Basit de bir uygulama yaptık. Basit bir hesap makinesi yaptık. Farklı kullanımları da var. Ondan da bahsederiz birazdan. Örneğin şöyle bir uygulama yapalım. Farklı bir uygulama olsun diye. 4 mevsimden birini yazdığımızda yaz mı, kış mı, hangi mevsime ait olduğunu bize bildirsin arkadaşlar. Bu şekilde bir program yapmak istiyorum. Bunun için bir tane text box, bir tane buton yeterli. Bunu da yapalım. Bugünkü dersimizi bitirelim. Bu da switch'in farklı bir kullanımı olduğu için özellikle yapmak istiyorum. Bir tane text box koydum. Bir tane buton. Bir tane de label koyalım. Evet. Butona çift tıklıyorum. Hemen buradan işte ayları yazdığımızda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs herhangi birini yazdığımızda hangi mevsime ait olduğunu söyleyen programı yazacağız şimdi. Bunun için öncelikle tasarım ekranımızdan kullanıcıdan text box'ta aldığımız değeri bir değişkene atamamız lazım. Aylar diyelim. String aylar tanımladım. Daha sonra aylar eşittir textbox 1'e girilen değer arkadaşlar. Evet. B harfi büyük olacak textbox'ın. T harfini unutmuşuz. Evet, şimdi doğru oldu. Girilen aya göre benim Komut çalıştırmam lazım. Bunun için switch'te switch aylar yazıyoruz arkadaşlar. Aylar. Parantezi kapıyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bakın. Ocak, şöyle yazalım. Aralık, iki nokta üst üste. Bakın geçiyorum hemen. Case, Ocak, iki nokta üst üste geçtim. Case, Şubat yazdım. Şimdi bu 3 aydan biri girildiği zaman ekrandaki tasarım ekranımızdaki label 1'e kış yazacak arkadaşlar. Switch'in farklı bir kullanımı. Yani 3 tane durum var. Bir tane işlem yapacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim basitçe. Hemen label 1 text eşittir kış. Şurayı düzeltelim. Kış. Break komutunu kullanalım. Break. Ve hatta bir test edelim. Doğru çalışacak mı? Aralık, Ocak ve Şubat'ı yaptık arkadaşlar. Bir test edelim. Ben programa küçük harflerle Aralık yazıyorum. Tıkladım, kış. Evet. Yani Şubat da yazsam bir şey değişmeyecek ama kış yazacak. Ocak da yazsam kış yazacak. Şimdi diğer ayları da buna göre yapalım arkadaşlar. Ekleyelim. İsterseniz şurayı kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şurayı kopyalayacağız. Kopyala, yapıştır. Yaz diyelim buna büyük harflerle. Haziran. Küçük harflerle yazalım.
Ağustos. Evet, yazı da yaptık. İlkbaharı ekleyelim. İlkbahar, Mart, küçük harflerle yazalım. Mayıs. Son olarak sonbaharı da yazdık mı? Eylül, Ekim, Kasım. Evet. Kasım. Şuraya da kışı da sonbahar yaptık mı? Sonbahar büyük harflerle yazalım. Default'u eklemedim. Birazdan ekleriz. Bakalım programımız çalışıyor mu? Eylül yazalım. Rastgele küçük harflerle. Biliyorsunuz küçük harf büyük harf duyarlıdır. Sonbahar. Attım. Haziran. Rastgele söylüyorum. Yaz. İşte Mart. Evet. Programımız çalışıyor. Bir de kullanıcı rastgele bir şey girdiği zaman kullanıcıyı uyaralım default'la. Onu da ekleyelim. Default yazıyorum. İki nokta üst üste. Label 1 text eşittir. Evet, hatalı giriş diye kullanıcıyı uyaralım arkadaşlar. Noktalı virgül. Break. Evet, bu kadar. Bir daha çalıştıralım. Bu sefer farklı bir deneme diye girelim. Bakalım uyaracak mı bizi? Evet, uyardı. Ocak girelim.
Nisan girelim. Evet. Switch case komutumuz bu şekilde arkadaşlar. Farklı iki tane kullanımını gördük. Burada string olduğu için bizim değerlendirdiğimiz değişkenler hep tırnak içinde yazdık buraları arkadaşlar. Eğer ki kullandığınız değişken sayı değişkense direkt buraya örneğin case 1 yazıyorsunuz. Case 2 yazıyorsunuz gibi tırnak kullanmadan sayıları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim bugün switch case ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa mutlaka mutlaka yazın. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Farklı mecralardan, EBA'dan bana ulaşıp yazabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz ki önümüzdeki derslerde bunları size hem tekrar edelim veya hemen basit bir şeyse sorununuzu çözelim diye. Derse katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.